Toplantıya iştirak eden değerli arkadaşlar. Böyle bir işbirliği fırsatı verdiği için YTB kurumuna ve kurumu temsilen de Sayın Başkanımız Kudret Bülbül Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Sesric olarak biz Türkiye'de bulunmanın avantajını çok iyi kullanmaya gayret ediyoruz. İslam ülkeleri içerisinde Türkiye'nin haklı olarak ileride olduğu, daha gelişmiş olduğu birçok alan var şüphesiz. YTB'nin de özellikle ilgilendiği diaspora ve Türk halkları, akraba toplulukları ile ilgili yapılan çalışmalarda kuruluşundan bu yana çok kısa bir süre geçmiş olmasına rağmen çok ciddi birikimleri olduğunu bildiğimiz için diğer kurumlarla birlikte YTB ile de yakın işbirliği içerisinde yürütebileceğimiz birçok çalışma olduğunu gördük ve bu işbirliğini kurumsal ve hukuksal bir temele oluşturmak amacıyla bugün imzalayacağımız mutabakat zaptını sizlerle birlikte hazırladık.
SESRIC'le yapacağımız bu çalışma gerçekten son derece değerli ve anlamlı. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'nın çalışmaları esas itibariyle sadece İslam coğrafyasıyla, İslam dünyasıyla ilgili değil, hemen hemen tüm dünyaya yönelik çalışmaları var. Ama kapsadığı bütün coğrafyalar da İslam ülkeleriyle işbirliği yapabilecek ciddi potansiyellere sahip. Ben biraz daha somutlaştırarak örnek vereyim. Örneğin bizim birinci çalışma alanımız diaspora, yurtdışı vatandaşlar coğrafyası. Bu bağlamda diasporanın yaşadığı coğrafyalarda sadece Türkiye'nin diasporası söz konusu değil, İslam ülkelerinin diasporaları da orada aktif olarak söz konusu. Belki burada diaspora kuruluşlar arası işbirliği bağlamında yapılabilecek çalışmaları birlikte değerlendirebiliriz ki zaten bir kısmı bu protokolde yer alıyor bir diaspora kuruluşları çalıştayı şeklinde. İslam karşıtlığı artık İslamofobiden daha ileri bir ifade. İslam karşıtlığı terminolojisini kullanmak gerekebilir. Çünkü antisemitizm diyoruz, Semitizm korkusu demiyoruz. Anti-İslam, İslam karşıtlığı ciddi bir şekilde yükseliyor. Buna karşı bizim 2 yıldır uyguladığımız programlar var. Ayrımcılıkla mücadele programı, Herkes için Adalet programı, Aktif Yurttaşlık Eşit Katılım programı gibi. Bu programlar bağlamında da SESRIC'le ve İslam İşbirliği Teşkilatı'yla ciddi çalışmalar yapabiliriz. Bizim bu yıl başlattığımız bir program, Türkiye Stajları Programı. Türkiye dışında yaşayan, Türkiye kökenli insanlarımızın, Türklerin Türkiye'ye gelerek ilgili kamu kurumlarında staj yapmalarını sağlayan bir program başlattık. Yine SESRIC'le işbirliği çerçevesinde bu programı sadece Türklere yönelik, Türkiye'lilere yönelik değil, İslam ülkelerinin diasporalarına yönelik de genişletebiliriz. Onlar da Türkiye'de bu bağlamda staj yapabilirler.
Hayırlı uğurlu olsun.